Merhaba arkadaşlar, ben Galip ve bugün bu biri de var bantta. Bir dakika. Lan bu ne? Lan bu ne? Getiriyorum getir bir şeyler oldu. Neyse. Bu benim değil nasıl olsa. Popüler müzikler falan. Oh yeah, oh yeah. Neyse. <laughs> Şaka yapıyorum. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Arkadaşlar bu ne? Yemek hilesi yapıyor da ya gerizekalı. Neyse ben Mod 1'de var bantı açayım. Yes. Lan açıl. Kapat. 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 No. No. Ben de ara sıra küfür ediyorum işte ya. Of, ağzımdan çıkıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çayaz engine sil. Bu kalsın. Mod 1'de var bant oynayacağım. MR bant bilmem ne. Şey CD'si var bende. Şaka yapıyorum. Şu var bende. Gördünüz mü? Bu var bende. Hasbi tembeler. Tabii böyle çizgi film. Ben sürekli izlerim onu. Çok güzel bir çizgi film. Japon çizgi filmi değil. Falan değil. Burak abi seviyormuş ya. Neyse. Benim oyunum bu. Biliyorsunuz zaten. Geçen sefer video mu çekmiştim, ne yapmıştım? Tam olarak hatırlamıyorum. Kendi ve Mod 1'de var diye bir tane şeye kaydetmiştim diye hatırlıyorum. Kaydettim mi tam olarak bilmiyorum. O videoyu sildim galiba. Ama arkadaşlar ne olur ya. Abone olun. Küserim bak. Neyse. Bakın. Abone olmazsanız bu kanalı sileceğim. Tamam mı? Kandırdım. Dali. <laughs> Kandırdım, kandırdım, kandırdım. Hey hey, kandırdım, kandırdım, kandırdım. Hey hey, kandırdım. Kandırdım. Geldim arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi sizi kandırdım. Ben size illa abone olun demiyorum. Abone olursanız iyi olur. Oku. Lan. Ananı tövbe tövbe lan. Neyse. Çıkar zengine. Lan. Lan pislik herif. Çıkar zengin. Zengin ben. Bak. Nasıl olsa şunu sonra sileceğim ben bunu. Çıkar zengini açılıyor. Sürekli. Neyse arkadaşlar da bu ne? Allah belanı tövbe tövbe lan. Neyse.
Anam tövbe tövbe. Lan bu ne? Lan pislik herif. Lan. Neyse. Bu böyle açılıyor. Tabii benim bir askerim var. Artık bir değil. Bir sürü. Ay Allah cezanı tövbe tövbe. Lan bu ne? Pislik herif. Lan bu ne? Lan. Neyse. Arkadaşlar böyle bir şey. Şuna tıklıyorsunuz bilmem ne. Bunun ben videosunu izledim. Tabii oradan biliyorum ben. Bir. Buraya olması gereken 400 istiyorum ben. Olsun. Neyse. <laughs> Hey, lan. Ama neyse. Arkadaşlar böyle olması gerekiyor. Bir. And bir tabii ki. Adresi falan gerek yok. Pointer. Ve bu kadar. Arkadaşlar şimdi olması lazım da bok gibi oldu. Neyse. Benim bir askerim vardı bakalım. <coughs> Şimdi ne kadar askerim var. Yeni oyuna başla mı? Ha siktir. Girdim. Kayıtlı oyunlar Notch. İndirilmiş oyun babam biliyor. Şunu sileceğim. Eskiden yüklemiştim ben onu. Çok iyi bir şey. Notch girsene. He Notch. No, Minecraft'ın yaratıcısını biliyorsunuz zaten Notch. Notch. O benim aslında. <laughs> O ben değilim aslında. Benim adım Galip. Lan ne oluyor? Lan Allah cezanızı vermesin. Lan bu ne? Lan bu ne? Notch. Allah cezanı. Neyse. Şunu halledeyim de ne yaparsanız yapın yani. Pislik herif. Lan olsana. Olsana ya. Heh. Gördüğünüz gibi böyle Allah cezanı veresiye kadar. Neyse. Heh. Böyle oluyor. Böyle olmuyor. Neyse. Allah kahretsin. Lan içine atıyorum. Lan bu ne? Neyse. Çağat rengini siliyorum. Babam görmesin döver. Table. Base. Lan start. Allah kahretsin. Stop. Bu ne lan? Lan pislik herif ne yapıyorsun sen? Lan salak ya. <laughs> Bunu silsek gidiyor. Neyse arkadaşlar ben böyle yapıyorum. <laughs> 1, 2, 3 neyse. Abarttım biraz. Pointer neyse. Ben böyle yaptım. Bir dakika, geldi mi benim şeyim? Yok, Allah kahretsin. Birlikler. No, sadece ben anasını. Bu ne? Sadece ben. Konuşamıyorum da. Allah kahretsin. Neyse. Biraz şehir kazanacağım. Bir dakika. Lan pislik herif. Lan pislik. Bir dakika arkadaşlar, ben bir bakıp geliyorum. Bitirdim.
Kafam.